Bolu Ülkü Ocakları yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla etkinlik düzenledi. Etkinlikte çocuklar keyifli dakikalar geçirdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Bolu Ülkü Ocakları tarafından hafızalarda yer edecek öğretici maketler hazırlandı. İzzet Baysal Caddesi üzerinde çocukların hatıra fotoğrafı çektirmesi sağlandı. yirmi üç Nisan'ı çocuklarla birlikte kutlayan Ülkü Ocakları Başkanı Sedat Tok, bu kapsamda çocuklara Türk bayrağı, balon, pamuklu şeker, meyve suyu ve kek dağıttı. Tok, etkinlikle ilgili de konuştu.
Her yıl olduğu gibi Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı olarak çocuklarımızı yalnız bırakmadık. Bu kutlu günlerinde çocuklarımızı sevindirdik. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla bütün çocuklarımızın kutluyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Çocuklarımızın e, meyve suyu dağıttık, pamuk şekerlerini dağıttık, çocuklarımızın hediyelerini verdik, onları mutlu ettik.
Palyaçolar, müzikler, oyunlar, yüz boyama ve sürpriz hediyelerin olduğu çocuk şenliğinde Ülkü Ocakları Başkanı Sedat Tok çocuklarla da tek tek ilgilendi.